Lobisindeki prepler zor.
Bulamadık bu arada. Az önceki oyunda hiçbir şey bulamadık. Ben şuraya atlayayım da.
Evet evet o Octane'in loot'u bayağı kötüydü.
Someone mind opening it, please?
Ben sıfırladım yedi bin iki yüzümü atladım buraya.
Nasıl oğlum, yanımıza bak, delireceğim.
Burada adamlar var galiba.
Optics here. Close range.
Sabah.
Geldiler buraya.
Okay.
Ben size geldim ben.
Jump pad var burada, kullanacak mıyız? Ben attım. Basacak mıyız?
Yok, ben size kaçtım ya.
Siz bilirsiniz.
Sol tarafta jump pad attım burada.
Rampart kırıldı. Heal
Biri daha kırık,
Basıyor muyuz?
etmem lazım. Heal etmem lazım.
biri, biri sıfır, biri sıfır.
Basabilirsiniz.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Jump pad nerede?
Tamam gittim.
Gördüm jump pad'i. Umut tek başına şu an. Umut tek başına.
Damladım damladım damladım.
Okey.
Geldim Umut'a.
Şu anda.
Kırıldı mı? Kırıldı Umut.
Ee, son adam
Bir can, bir can.
Down, birebirsin, birebirsin, birebirsin.
Octane can. Tamam Octane can.
Ha, değil mi o da?
Enemy
Birebirsin.
Bloodhound'la teksin. Ultisi açık, dikkat et Bloodhound'un. Bu tarafta galiba.
Şurada, şurada bana bakıyor.
Evet, bu tarafta, bu tarafta. Her zaman alıyorsun bu bir v birleri. Her zaman alıyorsun.
Kaybetmez.
Affetmem.
Oh.
Bak bağırmadan vurdu onu.
Ha.
Arkamızdalar, arkamızdalar.
Bir eve toplanın.
Octane çok low. Octane. Başka takım var, başka takım var. Basmayın, basmayın. Ya da aynı takımın flankliyor, bilmiyorum.
Bloodhound'lı bir takım var. Evet, başka takım.
Evet, başka takım.
Başka.
Gel gel gel. Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Jump pad'im var gerekirse.
Ee, şuraya koysana, bu köşeye. Ben şunlara third party bakmak için şunu koydum.
Orada Horizon olabilir. Bu evde, bu
Arkada da var, arkada
Var biri, var
evde var.
var, arka burada.
var. Ama girme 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 ya, girme girme.
Yok yok girmedim girmedim.
Öbür takımdan Octane bir.
Girmeyin.
Ben geri kaçıyorum. Ben jump pad'i alıyorum. Jump pad'i alıyorum.
Bence kaçalım, çıkalım buradan. Erdem neredesin?
Jump pad'i aldım ben gittim.
One moment. Gotta use a Phoenix kit.
Da.
Çıkmasın. Sıkmayın ya.
Kırıldı. Şuradaki.
Ben de vurdum ya.
Jump pad'im var.
Burada jump pad var zaten.
Yok yok.
Burada jump pad var.
Gidiyoruz mu?
Kırdım kırdım moru kırdım moru kırdım moru kırdım.
Horizon down.
İki, iki kişi içeride.
Raid bir raid bir.
Biri burada.
Raid öldü.
Öldü.
Ha seri seri ben seri ben.
Çabuk, ben kaldırıyorum.
Lan
Kaldır kaldır kaldır.
Kaldıramıyorum.
hadi birini kaldırsın.
Ha.
Met basıyorum. Var mı zipin?
Zip zaten duruyor.
Şeyde.
Oha. Dur bir dakika. Ona nasıl çıkacağım ben?
Oh fuck.
İnanılmaz nasıl ona?
Okay.
Ben nasıl?
Onu sal. <laughs> Burada bayağı death box var.
Adam var bende. Adam var. Lütfen lütfen gelin. Lütfen gelin.
Okay.
Zıplayamadım. Jump pad.
Jump pad at.
Bay bay.
Ananı hayır. Nasıl?
Jump pad buglandı. Köşeye takıldı. Vodum olsaydı izleseydiniz.
Mert sana geliyorum.
Aga be.
Jump pad buglandı kanka. Havaya düz zıplattı.
Tamam, sona oynayacağız. Umut zaten full keyfiydi.
Evet evet.
Geliyorlar mı bize?
Yok. Abi Erdem. Deminki gibi köşeye attım jump pad'i. Zıpladım. Dümdüz havaya attı beni jump pad.
Ben yokum bir süre. Shield Bat'im var mı? Bat'im var mı? Bat'im var mı?
Birini de anladım.
Bat'im var mı?
Ee, var. Gel.
Atsana.
Erdem buraya biri geliyor galiba.
Ben bir path de anladım orada ama.
Bana light mermi lazım. otuz tane kaldı benim.
Hiç yok. Box var. Lan bir geri git Rev.
Revenant o, Revenant o.
Sola bakıyorum.
Evde var. Evin çatısında var.
Nasıl hala açımız yok?
altmış üç yedi bir tanesi. Şuradaydı. Bu taraflarda var yakın.
Solda nasıl var hala ya?
Ya şu eve gelsen, eve gel, eve gel, eve gel.
Bence biz iyi yerdeyiz. Biz iyi yerdeyiz, iyi yerdeyiz. Oğlum iyi yerdeyiz.
Gel. E, e, ev çok daha iyi lan. Buraya kapanacak direkt. Ultim de var benim.
Evet de zone'la gidelim diye düşündüm de. Okay. Horizon çok low.
Bomban varsa fırlat şunlara ya.
Ultin bomban var mı?
Arkanıza backdoor yemeyin. Backdoor yemeyin.
Ben yakıyorum, hepsini yakıyorum, hepsini yakıyorum.
Yanıyorlar.
Ult ultin var mı?
Oo bayağı damage atarım. Bayağı damage atarım.
Ultin var mı?
Yok attım ultimi de.
Kırdılar. Bir bombaya öyle hepsi. Arkaya dikkat edin.
Sel'in var mı hiç? Sel'in var mı Sel'in?
Gelen var atacağım. Şuradan bomba bakıyorum bir dakika. Bir tane bomba aldım.
Cell lazım bana.
Ten seconds. The ring is fairly close.
Respawn beacon atıyor.
Bir tane attım buraya. Bir tane attım buraya.
Ölüyorum.
Aman diyeyim Erdem.
Bunlar başladı başladı koşmaya başladı. Geliyorlar bize pusuyorlar.
Ben kaçtım. Kaçtım. Öldüm.
Ben kaçacağım
Başka öbür takım öldürdü beni. Öbür takımın adamı.
Öbür de takımdaki adam solo galiba.
galiba.
Bakıyorum en solo solo. Horizon solo.
Kazandı.
Aynen.
Looking at a fighter. What am I looking at?
Ha, Q'sunda Mert yere inmesini bekleme. Yere inmeden sol klik yap. Öyle çalışıyor şu anda.
Jump pad'le gideceğiz.
Ha, shield'ınız yok değil mi? Ben swap'ı al alamam.
Yok, buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin. Bakmıyorlar buraya. Buraya gelin, buraya gelin. Buraya. Zone'da değilim. Yine zone'da değilim. Ne?
Abi niye benim lova şey yapmadı?
Neye öldün lan? Ha, glitch oldu.
Niye lova gitmedi?
Dedim ya sana. Sana dedim ki
Glitch oldu işte.
Kol, koltuk bastım zaten.
Erdem sel var mı sel?
Beginning ring countdown.
Mert'i alacağım.
Lan manyak mısın? Neyle alacağım ben lan?
Mert'i alacağım Umut.
Lan gitme.
Erdem bayağı kötü karar.
Lan öleceksin direkt. Öleceksin o.
Ya bayağı kötü karar. Direkt söyledim sana yani.
Attı Erdem direkt ya.
<laughs> Ay apaçık sattı ya. Benim de sol olduğumu biliyorlar şimdi.
Dur dur dur. Geliyorum sana.
Son ringdesin. Beni alsan ne yapacaksın?
Thirty seconds until the ring You like cutting it close, huh?
İniyorlar şeye.
I take that.
Al al al. Phoenix yok değil mi? Amına koyayım. Ananı sikeyim. Sattım abi ya. Neyse.
Ben gerçekten inanmıyorum. Ne diyeceğim? Fred Trail'lı birisi görürseniz girmeyin.
Kırıldı bir tanesi.
Karşıdan yiyoruz. Karşıdan yiyoruz.
İki taraftan da yiyorum. iki taraftan da.
kırk iki vurdum ona.
Onlar ölüyordur artık ya. Ölmez mi?
Ha burada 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 savaş burada. Gelin gelin third party gel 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 gel.
beş saniyem var.
Geldim.
Lan gel gel.
Ben geldim senle.
Gelemiyorum. Koşuyorum.
Sıfır sıfır.
yetmiş altı Bloodhound düştü. Shield basıyorum.
Öldüler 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 öldüler.
Birileri Rev push'ta tepede. Revenant falan geri gitti.
Evet.
Tepede Rev push'talar.
Öldüler. Geldiler buradalar.
Neresi Mert orası? Geldim. Mert geri gel.
Sıfır.
Tamam geri gel.
Sıfır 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 pushlayın pushlayın şunları pushlayın.
Nerede oğlum?
Yine sizle değilim, kafayı yiyeceğim bak. Oynadığım en sinir tur. Zone geliyor, gelmek zorundalar. Gitmeyin, zone geliyor. Zone geliyor. Oğlum acıtır.
Ha, tek tamam. Tamam döndüm döndüm döndüm. Herif tek başına bu arada.
Tamam ölecek yani, her şekilde size gelecek A P. En son vurana geliyor. Zone'a ölme. Ha Umut ölecek.
Ben öldüm.
Umut zone'a öldü.
Öldü mü harbi?
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
İçeri girdim, içeri girdim. Girdim, girdim.
Ya nereye içeri girdin?
Aa, oraya girmemişim.
Tamam benim herif öldü.
The whole squad's
Bağırıyorum, çığlık atıyorum.
Adam nasıl?
Kaldırsanıza beni. Mobile respawn var şurada. Şeyden, craft'tan, craft'ta.
Bende var.
Heh.
Tam bende var.
Tamam, al beni, lootumu geri alayım.
Tamam seni.
Ben alacağım da benim health'ime bir bak.
Ben alamam. Ben, ben alamam.
Ben alacağım.
Ben izliyorum health'ini.
Dur.
İzliyorum health'ini.
Bir, iki.
Bu arada lootumu geri asla alamam. Erdem de öldü. Öldü.
Ya Umut.
Gel buraya gel buraya.
Allah'ım yarabbim.
Ne Umut? Mert'e uydum. Mert'le birlikte koştum yukarı.
Allah'ım yarabbim. Bağırıyorum, çığlık atıyorum.
Adam da ben geri çıktım.
Hadi Umut'u kaldır.
Bana heavy ammo bir şey droplayın. Heavy ammo ya da light ammo.
Light dropladım buraya.
Birinin ağzına sıçtım. Lifeline'ın ağzına sıçtım.
Heavy var mı? Bir pack, bir pack sadece.
Light da var, al al. Heavy de var, light da var.
Heavy at. Tamam, gerisi atmayın.
Arka var arka arka ev arka ev.
Kırdım, bitirdim, Octane'i öldürdüm. Umut
Tamam öldü öldü
Loot'unu
al şunu loot'u,
öldü.
alıyorum.
Umut al.
Alıyorum.
Rev pushlandık, rev pushlandık.
Loot'unu al şunun gel.
Kaçın, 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 kaçın. Abi rev push bile değil. Şu maçtan on iki aldım ya. Şu maçtan on iki aldım ya.
Yapmadık ki bu maçı. Son altı squad kalana kadar tepede boş durduk.
Hı hı, gayet güzeldi.